Avrupa ve küresel siyaset, son günlerde önemli gelişmelerle çalkalandı. Hollanda'nın Lahey kentinde bir araya gelen liderler, savunma harcamalarını gayri safi yurt içi hasılanın %5'ine çıkarma konusunda anlaştı. Zirve sonrası yapılan açıklamada, 2026'daki bir sonraki NATO zirvesinin Türkiye'de yapılması kararı da alındı. Trump ise İspanya'nın %5 hedefini reddetmesine sert tepki göstererek, onlara iki kat daha fazla ödetecekleri bir ticaret anlaşması üzerinde müzakere ettiklerini söyledi. Donald Trump, Lahey'de yaptığı açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri ve İranlı yetkililerin gelecek hafta Tahran'ın nükleer programı ile ilgili müzakereler için bir araya geleceğini duyurdu. Öte yandan, İran Meclisi, tarafsız ve profesyonel davranmamakla suçladığı Birleşmiş Milletler'e bağlı Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı ile işbirliğini askıya alma kararı aldı. Bir diğer önemli gelişme ise, Ekrem İmamoğlu'nu cezaevinde ziyaret eden CHP lideri Özgür Özel'in erken seçim için ilk kez tarih vermesiydi. Özel, "Erdoğan'a sesleniyorum. Benim adayım belli, sandığı istiyoruz. Oyumuz belli, oyun belli. 2 Kasım Pazar günü çık karşımıza, getir sandığı." Sözlerini kullanarak partisinin anketlerde %40'ın üzerinde olduğunu belirtti. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, kriminal oligarşik ruhban ağı olarak tanımladığı Başpiskopos Bagrat Galstanyan'ın öncülük ettiği grubun darbe girişiminin engellendiğini duyurdu. Bu karmaşık küresel ve bölgesel gelişmelerin derinlemesine analizleri ve gelecekteki olası etkileri hakkında daha fazla bilgi edinmek için bizi takip etmeye devam edin. Sizce bu gelişmeler önümüzdeki dönemde dünya düzenini nasıl şekillendirecek?